Merhaba. Benim biraz başım ağrıyor. Yani bugün biraz kötüyüz. Nasıl? Başladı mı da? İyi, güzel. Aa, yapmayacağım. Üçüncü turnuva değil mi? Evet. Üçüncü turnuvadayız. Neler oluyor orada? <laughs> Neden? Şanser'de ne destesi var bakalım. Oo, oo, su destesi almış. Desteler seçildi mi yoksa herkes istediği destede geliyor mu? Oo, tamam. Ha. Şimdi Kerem Güngör yerine kim geldi? Tayfun da eğer isterse biz yani yok hayır bir dahaki turnuvaya girsin artık ya. Sanırım benden kaynaklıydı. Bilmiyorum. Olabilir. Bilmiyorum ya. Ah, ay ah anasını satayım. Evet. Bir turnuvada bile siber gider. Tamam. Sus. Bir şey demeyeceğim. Bununla ilgili daha sonra bir video da çekeceğiz. Yazı da atacağım. Olacak yani. Bu böyle gitmez. Yapacağız bir şeyler. Madem herkesin kendisi istediği kart almaya hakkı var. Bakalım en iyi kartla gelsinler. Ne yapacaklar?
Alan büyük kartı var. Kullanmadı salak. Şey Umi Biriya var ya, Umi Biriya. Umrika ha, ondan işte. Ha, salak. Şey de gitti şimdi, balık adamı gidecek. Evet. Bir ara bunun videosunu çekmeliyiz. Şu turnuvalar işi bitince lig başlamadan o kısa bir ara olacak gibime geliyor. Böyle bir haftalık bir ara olacak gibi geliyor. O zaman bir tane makine vs su yapmalıyız. Ama tabii burada avantajlı olan su. Çünkü alan büyük kartları makinalara eksi olarak geçiyor ama yine de benim için fark etmez. Daha önce çok zor destelerle de yendim. Sorun yok. Ya, polimerizasyon gitti. Evet, bir de siber köpek balığı geldi şimdi. Canavarın yeniden doğuşu da gelse aslında. Hadi be. İyi, bu elodan yenebilir. Oh. Gerçekten bu turnuvada dikkat ettim de Yunus'a da Mustafa'ya da bayağı iyi eller geldi. Şansı var. Evet. Arkadaşlar, beni kim attı bilmiyorum ama biri beni attı. Geçen sefer de söyledim. Biri beni grup konuşmasından attı. Bir hafta boyunca hiç düello yapmadım. Emin'le iki kere yapmaya çalıştık, çalıştık diyorum çünkü yapamadık. Bir şeyler oldu, internet falan gitti. Çok doluyum. Yani bir haftadan fazla süredir neredeyse hiç düello yapmadım. Karşıma çıkanı acayip ezeceğim. Emin sen de daha ne? Neyle neyi? Hiç dikkat.
Heh, kaybedecek. Yunus'un karşısındaki kimdi? Ha? Bunun karşısında. Ha, Çağatay. Ay. Ama zaten benim öğrencim. Böyle birine kaybetmesini beklemezdim zaten. Uzay mambosu. <laughs> Şu kartta beni ne zorlamıştın hatırlıyor musun? Böyle efektif 1700 ataklı bir karta öyle şeyler yapmıştı ki. Gerçekten zorlamıştı hani. Hatırlamıyor musun? Ses ver o zaman ya. Böyle sessiz olmaz. Hı. Oo, kart değişimi geldi. Evet. Kapalı kartı ne? İyi hadi sürpriz olsun. Surprise motherfucker. Tamam bakalım görelim. Ay, kendi kartını feda etti be. Salak oyunu aşağı aldı ya. Bir dakika. Bu Yunus Emre ile konuşuyor. Klaseri şeysi ya. Ay salak, beni şeyden klaseri grubundan attırabileceğini sanıyor galiba. Ha. Şeyle konuşuyor. Yunus Emre ile konuşuyor bir yandan. Arkadaşlar biraz şey oldu da biraz sinirlendirdiler. Yani sorun abi. Emine sorun. Gerçekten haklıydım yani. Bağırmakta sonuna kadar haklıydım. Ya sadece kapatıp açıyorlar. Ya bir sürü şey var. Kapatıp açıyorlar. Müsaitiz, müsait değiliz. Şu gün, şu tarihte, şu saatte yapacağız diyoruz. Yarısı açık değil abi. Bu ne ya? Sonra geliyor bir tanesi Team ver diyorum. Ne yapacaksın Team'ı? Bir saat sana mı açıklayacağım? Ver işte anasını. Sonra gidiyor bir de seni şimdi böyle yaptı. Team ver dedim. Böyle bir saat bir sürü şey sordu. Beynimi sikti. Ben de güzel güzel küfür ettim ona. Şimdi geldi Yunus Emre kesin klasörü şeyinden at sana diyordur. Atar o da atsın abi, çok iyi ya. Sanki geri almayacak. Abi deli ediyorlar ama ne yapayım ya. Heh, ya. Bak bak onu ben, o taktiği ben öğrettim işte. Sana karşı da çok kez can puanlarımı kurtarmıştı.
Abi benim destemde zaten boş kart bulamaz. Benim destemde kapalı savunma pozisyonunda bir kart koyduysam o karttan korkacak. Ya penguen. Yunus kaybetmeyecek. Vallahi mı? Gerçekten.